Herkese merhaba arkadaşlarım. Yürütme ünitemizdeyiz. İkinci bölümü çekiyoruz. Detaylı bir anlatımımız var. Neler öğreneceğiz arkadaşlar? Cumhurbaşkanının görev ve yetkileri, Devlet Denetleme Kurumu'nu öğreneceğiz. Cumhurbaşkanlığı Teşkilatı hakkında çok önemli detaylı bilgiler vereceğiz. Buyurun başlayalım. Evet, ilk başlığımız Cumhurbaşkanının görev ve yetkileri. Değerli arkadaşlarım, daha önceden şöyle anlatılırdı. Cumhurbaşkanının yasama alanındaki görev ve yetkileri, yürütme alanında ve yargı alanında diye üç parça halinde anlatılırdı. Biliyorsunuz iki bin on yedideki Cumhurbaşkanlığı hükümet modeline geçtikten sonra yasama, yürütme, yargı gibi bölümler kalktı arkadaşlar. Cumhurbaşkanının görev ve yetkileri tek başlık altında veriliyor. Evet, ilk görevimize bakalım ki bunların büyük bölümü daha önce konuşuldu. Tanıdık ifadeler. Meclisin açılış konuşmasını bakın arkadaşlar yapabilir diyor. Evet, yayıncılar sizi kandırmaya çalışacaklar. Yapmak zorundadır diye yazacak. Hayır değerli arkadaşlarım. Her yıl her yıl arkadaşlar meclisin açılış tarihi olan bir Ekim'de arkadaşlar Cumhurbaşkanı isterse ve uygun görürse açılış konuşmasını yapabilir. Değerli arkadaşlarım, meclisi toplantıya çağırabilir. Hemen hatırlayalım. Kimler meclisi olağanüstü toplantıya çağırabiliyordu? Arkadaşlar bir Cumhurbaşkanı bir de meclis başkanı çağırabiliyordu. Cumhurbaşkanı resen yani doğrudan yapıyordu. Meclis başkanı resen ya da en az bir bölü beş milletvekilinin isteğiyle toplantıya çağırabiliyordu. Arkadaşlar iç ve dış siyaset hakkında meclise mesaj vermek şu iki bin on yedide eklendi. Evet bakın, meclisin isterse açılış konuşmasını yapabiliyor. Meclise siyasetle ilgili içerideki ve dışarıdaki siyasetle ilgili mesaj, mesaj olarak aklınızda kalsın. Kanunları yayımlamak. Evet, Cumhurbaşkanı on beş gün içinde on beş gün içinde kanunları ya yayımlar ya da meclise iade eder, veto eder. İptal davası açabilir. Peki nelere açabilir? bir. Anayasa değişikliğine. iki. Kanunlara değerli arkadaşlarım. üç. Cumhurbaşkanlığı kararnamesine. Dördüncüsü de arkadaşlar Türkiye Büyük Millet Meclisi iç tüzüğüne, anayasa değişikliğine, kanunlara, Cumhurbaşkanlığı kararnamelerine ve iç tüzüğe Cumhurbaşkanı Anayasa Mahkemesi'ne iptal davası açmada yetkilidir. Anayasa değişikliğini referanduma sunmak değerli arkadaşlarım. Evet, anayasa değişikliğinin kabul edilebilmesi için üç bölü beş yani En az üç yüz altmış, üç yüz altmış milletvekilimiz gereklidir değerli arkadaşlarım. Gizli oylama yapılıyordu ve oylamadaki evet sayılarına göre ya zorunlu referandum ya da ihtiyari referandum ihtimali ortaya çıkıyordu. Anayasa değişikliğini Cumhurbaşkanı referanduma sunabiliyormuş. İvedilikle tekrar edelim. İsterse meclisin açılış konuşmasını yapabilir. Meclisi toplantıya çağırabilir. Kendisi çağırabilir ama meclis başkanı da yapabiliyordu. Meclise mesaj verir dedi. Kanunları yayımlar ya da veto eder. Kaç günde? on beş günde. İptal davası açabilir. Nelere? Anayasa değişikliğine, kanunlara, Cumhurbaşkanlığı kararnamesine ve iç tüzüğe iptal davası açabiliyor. Anayasa değişikliğini referanduma sunabiliyor. Süper. Arkadaşlar T B M M seçimlerini yenileme kararı alabilir. Evet, Türkiye'de iki kurum erken seçim kararı alabilir. Ya Cumhurbaşkanı ya da meclis. Bu arada arkadaşlar hatırlayın, artık Cumhurbaşkanı seçimi ve meclis seçimi de birlikte ve beş yılda bir yapılıyordu. Cumhurbaşkanı istediği zaman erken seçim kararı alabiliyor. Tekrar ediyorum, istediği zaman. Cumhurbaşkanı yardımcıları ve bakanları atamak veya görevden almak. Arkadaşlar eskiden beri bakanları atıyordu ama biliyorsunuz artık Cumhurbaşkanı yardımcılarımız da var. Şu an için sadece bir kişi ama ileride çok kişi olabilir. Cumhurbaşkanı yardımcıları ve bakanları atamak veya görevden almak kesinlikle kimin görevidir? Cumhurbaşkanının. Değerli arkadaşlarım, yine iki bin on yedi bilgisi. Biliyorsunuz kanunlarda teklifi milletvekili verebilir. Milletvekili kanun teklifi verebilir. Ama iki tane kanunu Cumhurbaşkanı hazırlıyor. Bütçe kanunu artık Cumhurbaşkanı hazırlıyor. Kesin hesap kanunu da artık Cumhurbaşkanı hazırlıyor. Son üç cümlemi tekrar ediyorum. Cumhurbaşkanı istediği zaman erken seçim kararı alabilir. Cumhurbaşkanı yardımcıları ve bakanları atamak ve görevden almak. Bütçe kanunu ve kesin hesap kanunlarını artık Cumhurbaşkanı hazırlıyor. Buyurun ikinci sayfamızdan devam edelim. Değerli arkadaşlarım, üst kademe yöneticilerini atamak ve görevden almak. Örneğin valileri, kaymakamları, büyükelçileri arkadaşlarım, rektörleri ve daha nicelerini üst kademe yöneticilerini atamak ve görevden almak. Bu arada bunları neyle yapıyor değerli arkadaşlar? Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle yapıyor. Evet, yönetmelikleri, Cumhurbaşkanlığı kararnamelerini ve olağanüstü Cumhurbaşkanlığı kararnamelerini Cumhurbaşkanı çıkartıyor ya da çıkartabilir. Şimdi arkadaşlarım, Cumhurbaşkanlığı kararnamesini seksen ikiden beri Cumhurbaşkanları çıkartabiliyor. Olağanüstü Cumhurbaşkanlığı kararnamesi iki bin on yedide geldi. Ve yine iki bin on yediden itibaren artık Cumhurbaşkanı yönetmelikte çıkartabiliyor. Lütfen dikkat. Temsilci göndermek. Arkadaşlar yurt dışına temsilci göndermek ya da yurt dışından gelen temsilcileri kabul etmek biliyorsunuz. Örneğin mesela Almanya diyelim, Ankara'ya yeni bir büyükelçi atayacaksa Büyükelçi ne yapar arkadaşlar? Alman Büyükelçisi iyi niyet ve kabul mektubunu getirir, Cumhurbaşkanımıza sunar. O zaman temsilcileri gönderen ve kabul eden Cumhurbaşkanı, ama ama oyuna gelmeyin. Türk Silahlı Kuvvetleri'ni göndermek ya da yabancı kuvvetleri kabul etmek deseydik o zaman meclis olurdu. Tekrar ediyorum. Temsilci gönderen ve kabul eden Cumhurbaşkanı, ordu gönderen ve orduları kabul eden meclis. Süper arkadaşlarım. Uluslararası antlaşmaları onaylamak ve yayımlamak Cumhurbaşkanı'nın görevidir. Arkadaşlar hükümet imzalar, meclis uygun bulur, uygun bulma kanunuyla Cumhurbaşkanı onaylar ve yayımlar. Milli güvenlik politikalarını belirlemek iki bin on yedide eklenen yeni bir görevidir. Şimdi isterseniz beş cümlemizi tekrar edelim, konu tam otursun. Üst kademe yöneticilerini atamak, vali, kaymakam vesaire. Yönetmelikleri iki bin on yediden beri çıkartabiliyor. Cumhurbaşkanlığı kararnamelerinin normal olanını seksen ikiden itibaren, olağanüstü Cumhurbaşkanlığı kararnamelerini de iki bin on yediden itibaren çıkartabiliyor. Yurt dışına temsilci gönderen kabul eden Cumhurbaşkanı, ordu gönderip ordu kabul eden ise meclistir. Antlaşmaları onaylamak ve yayımlamak Cumhurbaşkanı'nda, uygun bulmak mecliste, imzalamak da hükümette. Milli güvenlik politikalarını belirlemek iki bin on yedide geldi. Süper. Meclis adına başkomutanlığı kim temsil ediyordu? Cumhurbaşkanı arkadaşlar. Peki savaşta başkomutanlığı Cumhurbaşkanı adına kim yürütüyordu? Genelkurmay Başkanı. Tekrar edelim. Başkomutan kimdir? Cumhurbaşkanı. Kimin adına temsil ediyor? Meclis adına. Savaşta Cumhurbaşkanı adına bu görevi kim yürütüyor? dört yıllığına atanan Genelkurmay Başkanlığı ki onu da Cumhurbaşkanı atıyor. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin kullanılmasına karar vermek. Arkadaşlar burada önemli bir detay verelim. İnşallah K P S S'de de çıkar. Değerli arkadaşlarım, eğer meclisimiz tatildeyse veya ara vermişse, Türkiye Büyük Millet Meclisi tatildeyse veya ara vermişse ve ülkemiz ani bir saldırıya uğradıysa Cumhurbaşkanı başkomutan sıfatıyla ordunun kullanılmasına ve savaşa karar verebiliyor. Genelkurmay Başkanı'nı arkadaşlar kim atıyordu? Cumhurbaşkanı. Kaç yılına? dört. Ama hava, kara, hava, kara ve deniz kuvvetleri komutanlarında yine Cumhurbaşkanı atıyordu. Onları da iki yılına. Harika. D D K neydi kıymetli arkadaşlarım? D D K Devlet Denetleme Kurumu. seksen iki ile geldi. Cumhurbaşkanı'na bağlıdır. Devlet Denetleme Kurumu bir denetim organıdır. Başkan ve üyelerini, ki bunlar toplamda dokuz kişidirler, kim atıyor? Cumhurbaşkanı atıyor. Tekrar ediyorum ivedilikle.
Üst kademe yöneticileri, yönetmelik, Cumhurbaşkanlığı kararnamesi, olağanüstü Cumhurbaşkanlığı kararnamesi çıkarmak, temsilci göndermek, kabul etmek, antlaşmaları onaylamak, yayımlamak, milli güvenlik politikalarını belirlemek, meclis adına başkomutanlığı temsil etmek, silahlı kuvvetlerin kullanılmasına karar vermek, Genelkurmay Başkanlığı atamak, Devlet Denetleme Kurumu Başkan ve üyelerini atamak, Milli Güvenlik Kurulu'na M G K'ya başkanlık etmek, toplantıya çağırmak arkadaşlar. Ve şurası sınavlarda, denemelerde sürekli çıkıyor. Değerli arkadaşlarım, Cumhurbaşkanı'nın kullandığı af yetkisinin adı. Bakın şöyle kağıdımı bir hafif yukarıya çıkartayım. Şöyle yazıyorum. Cumhurbaşkanı'nın kullandığı af yetkisinin adı kıymetli arkadaşlar, özel af değil. Lütfen şu hataya düşmeyin. Genel ve özel afı meclis çıkartır. Cumhurbaşkanı'nın af yetkisinin adı Cumhurbaşkanı'nın af yetkisidir arkadaşlar. Hiç uzatmaya gerek yok. Peki Cumhurbaşkanı hangi durumlarda affedebilir veya hafifletebilir? İşte sınavlık soru burası. Sürekli hastalık. Kıymetli arkadaşlarım, biz iki bin yirmi yılı itibariyle, iki bin yirmi Nisan ayı itibariyle şu an anayasamızda ne yazıyorsa harfiyen öyle yazdık. Dolayısıyla kelime oyununa gelmeyin. Sürekli hastalık yazıyor anayasamızda, sakatlık yazıyor ve kocama yazıyor hocam. Anayasamızda kocama, sakatlık ve sürekli hastalık durumunda Cumhurbaşkanı affedebilir veya hafifletebilir diyor. Evet arkadaşlar, bitti mi? Hayır. Cumhurbaşkanının görev ve yetkileri devam ediyor. YÖK neydi arkadaşlarım? Yüksek Öğretim Kurumu. YÖK'e üye seçiyor değerli arkadaşlar. Hem üyesini seçiyor hem de başkanını seçiyor, atıyor Yüksek Öğretim Kurumu'nun. Rektörleri atıyor değerli arkadaşlar. Kaç yıllığına? Yine dört yıllığına. Kimler arasından? Profesörler arasından rektörleri atıyor. Anayasa Mahkemesi'ne on iki üye seçmek. Kıymetli arkadaşlar, Anayasa Mahkemesi'nin on beş üyesinin üçünü meclis seçiyor. Kalan on iki üyeyi kim seçiyor? Cumhurbaşkanı. Evet, Danıştay'ın bir bölü dördünü, ki bir yüksek mahkemedir idari alanda. Danıştay'ın bir bölü dördünü Cumhurbaşkanı seçiyor ama kalan üç bölü dördünü de H S K Hakim ve Savcılar Kurulu seçiyor. Tekrar ediyorum, YÖK üyelerini ve başkanını atar, rektörleri atar. on beş kişilik Anayasa Mahkemesi'nin on iki üyesini Cumhurbaşkanı, üçünü meclis. Danıştay'ın bir bölü dördünü Cumhurbaşkanı, üç bölü dördünü H S K. H S K'de on üç üyedir. Bakın yazıyorum, on üç üyedir. dört üyesini kim seçiyor? Cumhurbaşkanı. O zaman H S K'de dördünü, Danıştay'ın bir bölü dördünü, Anayasa Mahkemesi'nin on ikisini Cumhurbaşkanı seçiyor. Arkadaşlar, Yargıtay Cumhuriyet Başsavcısı Mehmet Akarca'dır. Yargıtay Cumhuriyet Başsavcısı ve vekilini, bakın arkadaşlarım, Yargıtay üyelerini demedim çünkü onları H S K seçecek. Üyeleri değil. Yargıtay Cumhuriyet Başsavcısı ve vekilini dört yıllığına arkadaşlar kim seçiyor? Cumhurbaşkanı kimi? Yargıtay Cumhuriyet Başsavcısını ve Yargıtay Cumhuriyet Başsavcısı vekilini dört yıllığına Cumhurbaşkanı seçiyor. Evet, kitaplarınızda olmayan bir bilgiyi görün kıymetli arkadaşlar. iki bin yirmi Nisan ona göre en güncel bilgiler. Sayıştay Başsavcısını da yine kim atıyor değerli arkadaşlar? Cumhurbaşkanı atıyor. Harika. Cumhurbaşkanı bazı işlemleri Cumhurbaşkanı kararıyla gerçekleştirir. Bazı işlemleri Cumhurbaşkanı onayıyla gerçekleştirir. Harika. Çok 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 kaliteli sınavlık sorular çıkar. Cumhurbaşkanı kararıyla yapılan işlemler, onayıyla yapılan işlemler. Şimdi olayın vehametini, önemini kavrayın diye hemen bir cümleyle karşılaşın. Bakın. Vali var ya arkadaşlar, vali Cumhurbaşkanı kararıyla atanıyor. Kaymakam ve vali yardımcısı kararıyla değil, neyle? Onayla. Bakın çok harika sınavlık sorular gelir. Vali büyükelçi, vali büyükelçi, e, YÖK Başkanı, rektörler, MİT Başkanı, Milli İstihbarat Teşkilatı Başkanı, Merkez Bankası Başkanı, Bakan Yardımcıları ve T R T Genel Müdürü. Tabi daha niceleri var. Kıymetli arkadaşlarım, valiyi bilin, büyükelçiyi bilin, rektörleri bilin, MİT ve Merkez Bankası başkanlarını bilin. Emin olun çok çok büyük artı puandasınız. Bunlar kararla vali yardımcıları ve kaymakamlar onayla atanıyor. Süper. Arkadaşlar Cumhurbaşkanlığı Teşkilatı'na baktığımızda idari işler ve artık e, Cumhurbaşkanı Genel Sekreteri diye bir kavram kullanmıyoruz. Artık Cumhurbaşkanı İdaresi diyoruz ve başında da İdari İşler Başkanı var. Cumhurbaşkanlığı Teşkilatı'nın başında kim varmış? İdari İşler Başkanı. Kimdi e, bu görevlinin adı arkadaşlar? Neydi? Metin Kıratlı. Süper. Ve arkadaşlar bakın şimdi Cumhurbaşkanlığı İdari Teşkilatı'nın en üst sorumlusu İdari İşler Başkanı'dır. Ve lütfen ama lütfen dikkat, daha önce videolarımızda da iki kere söylediğimi hatırlıyorum. En yüksek devlet memuru şu an bizde kim? Türkiye Cumhuriyeti'ndeki en yüksek devlet memuru Cumhurbaşkanı İdari İşler Başkanı olan Metin Kıratlı'dır değerli arkadaşlar. Lütfen dikkat. Cumhurbaşkanı'nda kurullar var, teşkilatında bir de ofisler var. Biz istedik ki kıymetli kardeşlerimiz Cumhurbaşkanlığı ofislerini bilsinler. Dört tane arkadaşlar, bunlar çok kolay. Bakın dijital dönüşüm ofisi, finans ofisi, insan kaynakları ofisi ve yatırım. Bakın şimdi iki tanesi ekonomiyle ilgili, finans ve yatırım. Finans ofisi ve yatırım ofisi kime bağlı? Cumhurbaşkanı'na bağlı ofisler. Ve artık biliyorsunuz zaman dijital zaman arkadaşlar. Dijital dönüşüm ofisi var ve liyakatı yüksek insanları bulup seçmek lazım. Bunun için de insan kaynakları ofisi gerekiyor. Finans, yatırım, kaynak, dijital. Finans, yatırım, kaynak, dijital neleri?
Ofisleri. Süper değerli arkadaşlarım. Ve son kağıdımız Devlet Denetleme Kurumu. bin dokuz yüz seksen iki Anayasasıyla kuruldu ve kime bağlıdır? Cumhurbaşkanı'na bağlıdır. Şu an söylediğim iki cümleyle üç tane K P S S sorusu çözdük. seksen iki ile kurulmuş Cumhurbaşkanı'na bağlı bir denetim aracı. Amacı ne? Bu denetim aracımızın amacı nedir kıymetli arkadaşlar? Amaç idarenin hukuka uygunluğunu denetlemek. Amaç idari faaliyetlerin hukuka uygunluğunu denetlemek. Peki bunlar kaç kişiler? Arkadaşlar dokuz kişidirler. Başkanını ve üyelerini tamamını kim seçiyor? Cumhurbaşkanı. Tekrar ediyorum. seksen iki ile kuruldu. Cumhurbaşkanına bağlı, idarenin hukuka uygunluğunu ve verimliliğini denetliyor. dokuz kişidirler. Başkan ve üyelerini Cumhurbaşkanı atıyor. seksen ikiden beri var. Ve arkadaşlar D D K'ya girebilmek, Cumhurbaşkanının buraya atama yapabilmesi için bu kişilerin yüksek öğrenim mezunu olması gerekiyor ve on iki yıl en az devlette hizmetleri olması gerekiyor. Yok bunlar piyasada arkadaşlar. Bunlara dikkat. Teşkilat yapısı Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle düzenlenir. Yayıncı sizi kandırmak için kanunla düzenlenir derse bil ki numara yapıyor. Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle teşkilat yapısı ıvırı zıvırı düzenleniyor. Ve bu kurum resen harekete geçemiyor. Kimin talimatıyla harekete geçiyor? Cumhurbaşkanı talimatıyla. Ve raporları gizlidir. Raporunu da kime sunuyor? Tabii ki Cumhurbaşkanı'na. Peki Devlet Denetleme Kurumu ne yapar? Bak değerli hocam, önceden üç faaliyet yapıyordu. iki bin on yedide bir faaliyet eklendi. İnceliyor, araştırıyor, denetliyor. Kim? D D K. İnceliyor, araştırıyor, denetliyor. iki bin on yedide dediler ki artık idari soruşturma da yapabiliyor. Alın size kaliteli sınavlık K P S S sorusu inşallah. Arkadaşlar Devlet Denetleme Kurumu'nun görevleri arasında hangileri yer alır? Arkadaşlarım adli soruşturma değil, kelime oyununa gelmeyin. İdari soruşturma, denetleme, araştırma ve inceleme. Kararları bağlayıcı değil, raporunu Cumhurbaşkanı'na sunuyor. Takdir Cumhurbaşkanlığı isterse harekete geçiyor. Ve Devlet Denetleme Kurumu sadece ve sadece nereyi denetleyemiyor? Yargıyı denetleyemiyor, denetleyemez. O zaman orduyu denetleyebilir mi? Tabii ki denetleyebilir ama yargıyı ne yapamaz? Denetleyemez. Süper değerli arkadaşlar. Evet, izleyen tüm kardeşlerim kanalımıza abone olmayı unutmayın. Rica ediyorum bizleri sevdiklerinizle ve dostlarınızla paylaşın. Sesimizi uzaklara yaymamıza vesile olun. Bildirimleri zil işaretini açın. Yorum yazarsanız çok seviniriz. Neredeyiz? YouTube dünyasında Servan Hoca'da K P S S'nin en yeni, en iddialı eğitim kanalındayız. Allah'a emanet.